Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün ne yapıyoruz? Yeni bir video çekiyoruz. Yeni videomuzda ne oluyor? Tabii ki ikincisini devam ediyoruz. Kulüp üyelerimizin hesaplarını tek tek kaydederek gösteriyoruz. Kulübümüzde kimler var, kimler yok bunu tanıyoruz. Arkadaşlar videomuz hoşunuza giderse beğenmeyi, yani like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada ne yapıyoruz? Bu videomuzda kulüp üyelerimizi tek tek gösteriyoruz. Dün ilk 10 kişiyi göstermiştik. Bugün de geriye kalan 10 kişi daha göstereceğiz. Siz de hesabınızın gösterilmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarda belirtin. Sizin de hesabınızı gösterelim. Beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ben burada hemen kendi hesabımın kodunu göstereyim ben size. Buradan beni ekleyebilirsiniz. Şimdiden video sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Hemen geçelim bakalım neler var neler yok. İlk onu göstermiştik ama yeni bir üyemiz gelmiş. BST Berk diye, onu da gösterelim. BST Berk'in 14.721 kupası varmış. Vay. Güzel. 6 dakika 9 saniye robot işgal süresi, geçilen son boss savaşı seviyesi ustaymış. 35 savaşçıdan 31 tanesini çıkarmış. Çok güzel. Hesabında 10. seviye Shelly var, Tara var, Mortis, Jin...
Arkadaşlar.
Evet, BST Berk hesabını inceliyoruz. 6. seviye 20 rütbe Max var, Piper var, Bibi var, efendim oğlum, Ems var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha yeni geldim.
Evet, Muhammed Selim yoktu, şimdi geldi videomuza. Hoş geldin. Crow var. Oo, El Primo'yu da 10. seviye yapmış. Güzel. Sandy var. Mr. P var. Jackie var.
Bak biliyor musun?
Kendisinin mesela o Jesse de 10. seviyeymiş. Çok güzel.
Bak biliyor musun?
Efendim oğlum.
Beni Sandy ile öldürdü.
En son ustayı gösterdik. Şimdi Küçük Popo isimli üyemizi gösteriyoruz.
Beni Sandy ile öldürmüştü.
Evet.
Hani benim hesabımı gösterecekti?
Onu da göstereceğim ama en son.
Bir dahaki videoda.
10.646 tane kupası var. Kendisi kulübümüzde uzun süredir var. Teşekkür ediyoruz. 5 dakika en iyi robot işgal süresi var. 35 savaşçıdan 28'ini çıkarmış. Neler varmış? Hemen bakıyoruz. Pam var, Max var. Değişik olarak neler var? B'yi çıkarmış. Tara var, Jackie var.
Jackie sende var ya.
Jin var, Spike var.
Baba Jackie sende var, bende var, annemde var.
Evet, bende var da. Hemen hemen herkeste var artık oğlum. Çoğu çıkarmış. Emz var.
Sende var, bende var, annemde var. Onu neden sayıyorsun?
Bilal arkadaşımızın hesabını gösteriyoruz. 10.340 kupası var. Tebrik ediyoruz. 6 dakika 17 saniye robot işgal süresi, güzel bir süre. Geçilen son boss savaşı seviyesi çılgınmış. Değil mi?
Evet.
35 savaşçıdan 29'unu çıkarmış.
Shelly var. 10. seviye çok güzel. Spike var. Piper var. B var. Bibi var. Jackie var. Emz var.
Asıldı.
Isırdı mı? Kedi mi ısırdı?
Evet.
Tara var. Jin var.
Cin mi?
Tebrik ediyoruz kendisinin hesabını. Oğulcan Efe 2 hesabını gösteriyoruz.
Bende Mia var.
10.008 kupası var.
O zaman hepsini almış.
Güzel. Evet. Yok, hepsini almamış. 6 dakika 13 saniye.
Neden o zaman bu var?
Ne var? Yok bak burada. 35 savaştan 27 tanesini çıkarmış Oğulcan Efe 2 hesabından. 10. seviye Shelly ve Jessie var.
Bak sesimiz gelmiyor.
Evet, oraya geliyor oğlum. Emz var. Bibi var.
Ne, kurun neden vuruyorsun koltuğa?
Tara var. Piper var. B var. Jin var. Jackie var. Tebrik ediyoruz kendisini.
Kurun elime vuruyor arkadaşlar.
Anlaman gerek. Seni dün göstermiştik. Bugün 16.
Baba, kurun elime vuruyor.
sıradan Leon'u gösteriyoruz.
Koluma vuruyor ya kurunu.
Evet. 9663 kupası var. 5 dakika 33 saniye robot işgal süresi. Geçilen son boss savaş seviyesi uzman. Evet. 35 savaştan 26 tanesini çıkarmış arkadaşlar. 10.
26.
seviye Shelly'si var. Güzel. Bibi var. B var. Piper var. Pam var. Tara var. Emz var. Jackie var. Çok da güzel bir hesabı var.
Ya.
Tebrik ediyorum arkadaşımızı. Evet. 17. sıra Yargıcı. Kendisi istemişti göstermemizi, gösteriyoruz. Umarım yorum yapıp beğenirsiniz arkadaşlar.
Acıktı. Baba niye çok acıktı?
Yorumlarınızı bekliyorum. Mesela onda uğraşma kediyle. Uğraşacaksın yani.
Benim ismim buydu, Max'ti.
Bak çekil de kediyi görsünler. Bak burada yatıyor. <laughs>
Arkadaşlar ben baksanıza nereye oturuyorum.
Evet arkadaşlar, hesap incelemeye devam ediyoruz. Yargıcı hesabını gösteriyorduk.
Yapacağım yani, yapacağım ya.
9561 kupası var. 6 dakika 5 saniye en iyi robot işgal süresi var. Savaşçılarına geliyoruz. 35 savaştan 24'ünü çıkarmış. B var.
Bir baksana hepsini alıyorum bak.
Bibi var. Jackie var. Evet, yalasın o.
Nerede kalmış?
Emz var. Max var. Hesabı bu şekilde Mr. P'sini çıkarmış.
Piu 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 piu.
Mr. P. Hesabı bu şekilde yargıcının da. 18. sırada Pro Gamer var. Pro Gamer'ın hesabını inceliyoruz. 9516 kupası var. 4 dakika 40 saniye en iyi robot işgal süresi var.
Leon'u var. Arkadaş, Leon'u var.
Neyi var?
Leon'u.
Bakalım neleri var. Evet, 22 rütbede 6.
Onu.
seviye Leon var. Jackie'si var, Piper'ı var, Jin var.
Baba, Leon, Nita, Shelly.
Hı?
Leon, Nita, Shelly.
Bibi var. B var.
Bye bye.
Emz var.
Mia beni sevmiyor.
Tara var. Hesabı bu şekilde.
Mia hiç beni sevmiyor arkadaşlar, ısırıyor.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Arkadaşlar Mia beni sevmiyor, ısırıyor.
19. sırada Usta Cavit var. Onun hesabını inceliyoruz. 9433 kupası var.
Ne?
5 dakika 9 saniye en iyi robot işgal süresiymiş. 35 savaşçıdan 24'ünü çıkarmış. Kendisini tebrik ediyoruz. Neler varmış hemen bakıyoruz hızlıca. Tara var, Jackie var. Jesse, başka neler var? Emz var, Spike var, Piper var, Bibi var.
Bir var, bir sıra.
Evet, hesabı bu şekilde.
Arkadaşlar ben de hesabımı göstereyim.
21 rütbede bir tane Bull var. 20. rütbe diğer Jackie, Darley, Nita ve Shelly var.
Tara, Tara, Tara.
Tara 19. rütbede. Ama güzel bir hesabı var. Tebrik ediyoruz. Evet, ABS Kralları kulübümüzün kıdemli üyelerinden birisi. Hemen hesabını inceleyelim. 9307 kupası var. 5 dakika 3 saniye en iyi robot işgal süresi var.
Arkadaşlar benim tabletim böyle.
Geçilen son boss seviyesi ustaymış. 35 savaşçıdan 31 tanesini çıkarmış ABS Kralları. Frank var. Bibi var. 20. rütbe.
Bakın burası Tartar.
Leon'u var. Bak Leon var, gördün mü? B var. B var. Leon var. Max var. Emz var. Jackie var. Colt var. Jin var. Tara var. Piper var. Mortis var. Mr. P var. 35 savaştan 31'ini çıkarmış ABS Kralları hesabını ve kendisini tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, 20 kişiyi de böylelikle incelemiş olduk. Siz de hesabınızın incelenmesini istiyorsanız kulübümüze katılabilirsiniz.
9 kişi. 20, 20,
Kulübümüzde uzun süreli arkadaşları görmekten mutluluk duyarım. Hesabınızı inceleriz. Beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz.
20, 20, 20.
Videoyu beğenip like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki tane daha video ekleyeceğim. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İyi günler diliyorum.
Benimkini?
Hoşça kalın.
Benimkini okumadım.
Bay bay.